Merhaba arkadaşlar. Benim adım Muhammed. Bugün ilk Minecraft serimi çekiyorum. Birazcık en baştan başlamadım çünkü ben maden yaparken siz sıkılmayın diye işte o yüzden de siz sıkılmayın diye işte böyle yaptım. Bir uyuyalım, gece olmuş. Evet, tamam, bir koordinatları da kapatayım. Tamam. Evet, ben 11. kata kadar geldim. Ben 11. kata kadar geldim. Sonra da orada bıraktım. Elması beraber bulalım diye. Evet, şöyle gidelim bir. What? Ne? Neyse. Bir şey diyeceğim. Benim koyduğum raylar nerede? Dur ben bir ışık alıp geliyorum hemen. Dur bir şöyle game mode'dan bir ışık alalım. Ama benim koyduğum raylar nerede? Ne? Neyse, şuraları birazcık aydınlatalım. Tamam. Game mode'a geçmek zorundaydım. Çünkü benim burada koyduğum raylar vardı ve ışıklarım nereye gitti ben onu çok merak ediyorum. Sadece redstone meşaleleri kalmış. Oyunda Herobrine var sanki. Dur. Durun. Evet, şu anda 11. kattayım. Hadi birazcık çıkırım. Oh, elmas, elmas, elmas. Oha, kaç tane? Kaç tane? Bir. Oha, sen ciddi olamazsın. Oha, sen ciddi olamazsın. Bu kadar elmas çıktı. Oo, çok iyi. Neyse, biraz daha kıralım. Oo, bir tane daha elmas. Şey diyeyim mi? Bendeki şans ne ya?
Ciddi diyorum, Minecraft'ta böyle bir şans yok. Bu eğer yok artık. Bu kadar elmas bulduysam bu serinin devamı gelecek. Söz bir de. Bu serinin devamı gelecek. Ben hiç elmas bulamam diye üzülüyordum. Çünkü normal böyle Survivor'larımda hiç böyle elmas bulamıyorum. Evet. Ama çok iyi ya. Oha, oha, kaç tane çıktı? Zengin olmuş olabilirim. Kendimi zengin hissediyorum. Oha. Dur, dur bir şuraya ışık koyalım ki siz de daha net görün. Bakın şuna baksanıza. Elmaslar parlıyorlar. <laughs> Evet, biraz daha alalım. Vay. Dur, kaç tane elmas çıktı? 44 tane mi? Bir şey diyeyim mi? Ben de bir şey diyeceğim. Bir de Minecraft oyuncularında böyle bir şans var mı? Yani bu kadar elmas çıkıyor mu derken bu ne? Bu ne, altında bulduk. Dur, kırmaya devam edelim. Nereden kırıyordum ben? Heh, buradan. Çıkamıyorum. Ama çok iyi ya. Kırmaya devam edelim belki. Oh, tamam, kırmaya devam etmeyelim. Ben şuradan kırmak istiyorum. Buradan da güzel şeyler çıkabilir. Bakın. Oh! Maden bulduk. Oha! Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Elmas, demir, redstone, lapis, bakır, demir, sonra kömür, altın. Bu ne ya? Biz nasıl bir yere düştük? Ben bunları obsidyen yapacaktım. Niye yapamadım? Dur, suyu alamıyorum. Heh, tamam. Dur. De ben buraları obsidyen yapacaktım. Bir de şu suyu kapatalım. Çok rahatsız oldum. Hop, tamam, suyu kapattık. Bakalım. Bir de demir kazma. Oh. Oh. Şuraları bir kapatalım. Ben sadece şu elmasları almak istiyorum.
Dur bir de lav gitti. Oh Allah, korktum. Korktum. Dur, o lav orada kalsın. Ben şu elmasları tızlayıp ben bir obsidyen yap. Bir Nether'a gideriz falan diye düşünüyorum. Dur şuraları aç shift'le. Yeter ki bir de lav bize gelmesin. Tamam. De ben bunları obsidyen yapacaktım. Niye olmadı? Lava açmamız mı gerekiyor? Bir dakika. Bir şey denemek istiyorum. Umarım yanıp eşyalarım gitmez. Game Rule Keep Inventory'de çekmedim. O kömür. Bedava kömür. Bedava lapis. De ben aslında bayağı bir redstone buldum. Oy. Tamam. Şuradan suyu dökersem herhalde obsidyen olur. Ya niye kırık taş oluyor hep? Niye hep kırık taş oluyor? Şurada bir tane su vardı, onu alayım. Niye hep kırık taş oluyor? Lav gittiyse ağlarım de. Ya gitmiş. Oh, gitmemiş. Bir şey diyeceğim, bu hakikaten niye kırık taş oluyor? Aa, sınırsız kırık taş var mı? Hiç <laughs> gerek yok. Aslında. Geç. Lütfen kırık taş olma. Ya taş olma ya. Taş olma. Niye böyle oluyor? Obsidyen istiyorum. Çıldırmak üzereyim. Yine kırık taş olursa. Yok. Bir dakika. Obsidyen nasıl bulacağımızı biliyorum. Biliyorum. Bir dakika. Bir tane şuna. Bir tane de. Nerede bu? Nerede? Nerede? Evet, obsidyenimiz oldu. <laughs> Allah, çapayla kırıyormuş. Şu an burada bir de neye ihtiyaç? Aa, biraz daha elmas. Bir de ooo, kaç elmasımız oldu? 67. 67 tane elmasımız oldu. Biraz da demir varmış. Tamam, ben Nether olayını çözdüm. Dur. Ben bir madenden çıkayım. Burada da bıraktığım madenler var. Çıkması çok uzun sürüyor ya. Merhaba.
He bir de eğer orijinal karakterimi görmek istiyorsanız orijinal karakterim bu. Merhaba. Merhaba, ben Alex'im. <laughs> Tamam, zırhlarımızı tekrar giyelim. Çıkamıyorum. Buradan çıkmak bir yıl bile sürebilir. Şaka yaptım. Bir yıl sürebilir dedim, çıktık hemen. Şuraya da bir meşale. Tamam. Şuraya da bir meşale. De ben burayları kırayım. Artık ihtiyacım yok zaten. Ama hakikaten raylarım nasıl kırılmış, ben ona inanamadım. Şuraya da bir meşale, şuraya da. Tamam. Bir sürü elmasımız oldu. Tamam biliyorum. Ama biraz daha bekleyeyim. Hem de buğdaylarım olmuş, onları yeni fark ettim. Şuradan koyayım. Evet. Yani çiftçilik de yapıyoruz. Biraz ineklerimizi de besleyelim. Evet. Şunları da geri ekelim. Ekstradan tohumlarımız da oluyor ama bunlara ihtiyacım yok. O yüzden sandığa koyalım. Bir tane tohum kalmış zaten. Evet, merhaba inekçikler. 3 tane buğday çıktı. Neyse. Allah. Neyse artık kim istiyorsa şansı. Ben şunu beğendim. Bu çok masum masum bakıyor. Sana da verdim evlat. Tamam. Buğdaylarımız burada yine düştü. Ben yine bir uyuyayım çünkü creeper çıkar evimize, sonra da tarlamız patlar, sonra da ağlarım. Tamam. Dur şenam kenara. Dur ben Nether'a gideceğim de Nether portalına bir yer bul. Aslında Nether portalını tam buraya yaparız ha. Çok obsidyenimiz var zaten. Dur ben bir küreğimi elime alayım. Ah, evet, Nether portalını buraya yaparız. Şurayı da açtık mı tamam.
Hatırladığım kadarıyla şöyle şöyle, sonra burası 3 blok, böyle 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 böyle. Bir de şuraya da bir obsidyen koyalım. Dur şu çiti koyayım. Tamam. Nether portalımız olunmakla bulundu. Evet. İlk defa Survivor'da Nether'a gidiyorum. Merhaba yavrucuklar. Sakın dışarı çıkmayın, tamam mı? Orada sonra zombiler sizi yer, tamam mı? Çıkmayın, olur mu? Bak, açsanız babacık size yemek verir. Bak kafa sallıyor. Allah! Yine düştüm. Oy, evet, Nether'a gidiyoruz. Bakalım Nether bizim için nasıl geçecek. İnşallah güzel bir biyomdur. Evet. Yani umarım Ruh Kumu Vadisi'ne gitmeyiz. Nerede doğduk? Oo, efsane bir yerde doğduk. Bir de bu seride hiç game mode'da kullanmıyorum. Sadece obsidian'i kullandım. Şu taşları. Nether kalesi bulabilir miyiz? Ama ben bir yol çekeyim şöyle. Hop. Bir de şurada altınlar var. Hadi artık. Heh, tam gelmiş. Allah, hayır. Ölmedim. Ölmedim. Son anda game mode'a geçtim. Ölseydim çünkü ağlardım, çünkü zırhları toplamak için o kadar madende eşya topladım. Ay, çok korktum ya. Kalbime indi. Nether'ın şerefine game mode'a geç. Game mode'dan çıkıyoruz. Dur. Gel artık.
Şuradan ben bir daha böyle bir aksiyona girmeyeceğim. Burada Pigman kardeşlerimiz nerede bir de? Pigman abilerimiz nerede? Aa, Piglin. Merhaba. Sen bana saldırıyor musun? Altın ister misin? Bir de bunlar normalde saldırıyor ama neden saldırmadıklarını bilmiyorum. Dur ben bunlara altın vereyim belki. Neyse. Merhaba Piglinler, siz burada durun. Ben birazcık dolaşacağım, tamam mı? Nether Quartz. Bir de geldiğimiz yolu unutmamalıyız, yoksa bizim için çok kötü olur. Nether, çünkü bir günde böyle bir olay yaşamıştım. Nether'da kaybolmuştum. Sonra da yeni bir portal açıp evimi kaybetmiştim. Delirmiştim sonra. Tamam Piglin. Bir de unutmayalım, şuradan geldik. Oh, unutmayalım. Bayağı Pigman var. Vay be. Aa, altın. Dur ben bir eve gidip altın pişireyim de şu Piglin kardeşlerimizi bir mutlu edelim. Tamam. Tamam. Ben şu altınları fırına koyup videoyu yavaş yavaş sonlandıralım arkadaşlar. İlk önce bir Nether'dan çıkabilirsek çok mutlu olurum. Çünkü bir sürü lav var. Ve bu lavlar yıkıcı lav. Evet. Neyse. Hii. Merhaba. Sen bana niye saldırmıyorsun? Allah Allah. Oyuna bir şeyler olmuş ama. Nether portalı oradaydı. Ha, şuradan gelmiş. Bu oyuna gittikçe bir de bir şeyler oluyor. Çünkü normalde o Hoplinler saldırmalıydı. Ne altın zırhınız olsun ne de bir şeyiniz olsun. Her türlü saldırı. Dakika. Bu nedir taşlarını kırması çok zevkli. Çünkü çok kolay kırılıyor ya.
Neredeyim? Neredeyim? Nereye çıkarttım? Akşam olmuş mu? Olmamış. Tamam. Ben son kez şu altınları bir pişireyim. Pişmeyi koyayım. Son bir de şuradaki altınları aldım mı videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu açınca eğer bir creeper doğarsa gerçekten çok kötü olur. Bir de bu ilk seriymiş. Videonun devamı gelecek bir de. Tamam dur. Dur ben kapatayım. He dur dur yapma. Arkadaşlar bir de size son olarak bir tane sürpriz göstermek istiyorum. Sizin için bir sürpriz hazırladım. Heh, burada. Sizin için bir sürpriz hazırladım arkadaşlar. Sürpriz de çok güzel. Siz de kullanabilirsiniz. Hadi açalım. Videonun sonuna geldik. Açalım. Heh. Bakın. Bakın şöyle bu komut bloktaki olanları siz yazın, tamam mı? Burada redstone yapıyoruz. Koşulsuz ve yenile yapıyoruz. Siz her zaman etkin de yapabilirsiniz istiyorsanız. Ve bu komutu yazıyoruz. Bu komuttan birlikte bakın ne oluyor şimdi. Bakın. Bakın durun, game mode'dan çıkıyorum. Bakın şimdi, bakın ne oluyor. Hayatta kalmaya geçiyorum ve bam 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 bam. Görüyorsunuz değil mi? Nereye gitsem orada blok çıkıyor. Çok efsane bir şey değil mi? Böylece de sınırsız diamond blok ya da başka sizin sevdiğiniz bloklar varsa onları da bu şekilde yapabilirsiniz. Ama çok iyi bir şey değil mi? Ölümüne koşuyorum. Allah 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 Allah. Evet. Unutmayın. Unutmayın. Bunlar da arkadaşlarınızı şaşırtabilirsiniz. Ve videonun sonuna geldik. Evet. Kanalımdaki videoları neyse. Görüşürüz. Ben şunları kırayım.